Bugünkü dersimizin konusu tam sayılarla çarpma ve bölme işlemi. Öncelikli olarak çarpma işlemimizle başlıyoruz. Tam sayılarla çarpma işlemi yaparken ilk önce sayılarımızı çarparak başlıyoruz. Normal bildiğimiz şekliyle sayılarımızı çarpıyoruz. Daha sonra da işaretinin ne olduğuna karar veriyoruz. Peki işaretini nasıl karar veriyoruz? Notlarımızı bir inceleyelim. Aynı işaretli tam sayıların çarpımı pozitiftir. Yani mesela örneğimizdeki gibi iki tam sayının işareti de artıysa veya iki tam sayının işareti eksi ise sonucumuz pozitiftir. Yani aynı işaretli sayıların sonucu pozitiftir. Ama eğer zıt işaretli iki tam sayıyı çarpıyorsak sonucumuz negatiftir. Burada baktığımızda sayımızın birisi artı, birisi eksi. O yüzden sonuç negatif. Burada da birisi eksi, birisi artı, sonucumuz negatif. Yani zıt işaretli sayıların çarpımının sonucu negatiftir. Burada işi görselleştirmek için bu şekilde bir çizim yaptığımızda olayı daha net görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi artı çarpı artı artı, eksi çarpı eksi yine bize artı sonucunu verecek. Artı çarpı eksi eşittir eksi, eksi çarpı artı yine bize eksi sonucunu verecektir. Gelelim bölme işlemine. Bölme işleminde de durum aslında aynı. Yine bildiğimiz şekliyle bölme işlemimizi yapıyoruz. Daha sonra cevabın işaretine karar veriyoruz. Peki cevabın işaretine nasıl karar veriyoruz? Hemen yine notlarımızı inceleyelim. Aynı işaretli tam sayıların bölümü pozitiftir. Tıpkı çarpma işleminde olduğu gibi. Örneğimize bakalım. Bakın iki sayımız da burada pozitif. O yüzden cevabımız pozitif. 6'yı 2'ye böldüğümüzde cevap 3. İki sayı da artı olduğu için cevap pozitif. Aynı şekilde burada da iki sayımız negatif, cevabımız pozitif. Yani burası aynı işaretli sayılara örnek olmuş oldu. Burası ise zıt işaretli sayılara örneğimiz. Bakın artı bölü eksi, cevap yine eksi. Eksi bölü artı, cevap eksi. Burası da zıt işaretli sayılarımıza işlemimize örnek olmuş oldu. Olayı hafızamızda tutmak için aynı bölme işleminde de gördüğünüz gibi çarpmadaki gibi görselleştirebiliriz olayı. Çarpmada işaret durumu neyse bölme işleminde de işaret durumu aynı şekildedir. Tekrar edersek aynı işaretlerin çarpımı ya da bölümü pozitiftir. Zıt işaretlilerin çarpımı ya da bölümü negatiftir. Hemen bir iki tane örnek olayı bize daha iyi anlatacaktır. Önce çarpmayla bakalım.
Artı 3 çarpı artı 7. Önce sayılarımızı çarpalım. 3 çarpı 7 21. İki sayımız da pozitif olduğu için cevabımız da pozitif olacaktır. O yüzden cevabımız artı 21 olmuş oldu. İkinci işlemimize bakarsak burada da iki sayımızın işareti negatif. Önce sayılarımızı çarpalım. 6 çarpı 4 24 yapacaktır. İki sayımızın işareti de aynı olduğu için cevabımız pozitif olacaktır. Bir sonraki işlemimize bakalım. 8 çarpı 5 40. Ancak bu sefer zıt işaretli sayılar olduğu için cevabımız negatif olacaktır. Son sorumuzda ise 2 çarpı 9 18. Zıt işaretli olduğu için cevabımız negatif. Size tavsiyem önce çarpma işleminizi yapın. Daha sonra işaretinize karar verin. Yani kademe kademe yaparsanız hata payınız azalmış olacaktır. Bölme ile ilgili örneklerimize geçersek, önce bölme işlemimizi yapalım. 28 bölü 7 kaç olacak? 4. Fakat sayılarımız zıt işaretli. O zaman cevabımız da negatif çıkacaktır. 39 bölü 13 cevabımız 3. Ancak zıt işaretli oldukları için cevabımız negatif. 16 bölü 4 4. Zıt işaret, aynı işaretli oldukları için cevabımız pozitif. 27 bölü 3 9. Fakat aynı işaretli oldukları için cevabımız pozitif. Evet, çarpma, tam sayılarda çarpma ve bölme konusu kısaca bu şekilde.